İzzet Ali Paşa, nadana faş eyleme sırrı muhabbeti, bir gevheri yeganedir Allah'a emaneti diyor hocam. <laughs> Ne demek istiyor?
Evet.
Çok latif ifade ediyorlar değil mi hocam?
Evet. Allah ariflere sır tevdi etmiştir. Onlar konuşursa helak olur. Bayezid Bestami'nin sözü. Aşıklara ise hub vermiştir. Onlar da susarsa helak olur. Nadana, hele hele ehil olmayanlara, ince sırrı ilahilerden, tecellilerden bahsetmenin ne yeri var? Bu neye benzer? Nasıl olmuşsa Topkapı'daki kaşıkçı elmasını ele geçirmiş bir zır delinin çamurda onunla bilye oynamasına benzer. Neyle oynuyorsun? Bu bir elmas ya. Buna paha biçilmiyor. Bu elması satsan İstanbul'u alırsın. Böyleyken kadrini bilmeyenlere eline verdiğin zaman onu bilye zanneder. Ve oturur çoluk çocukla çamurda bilye oynar. Elmasla, kaşıkçı elmasıyla. Nadana sırrı ilahiden bahsetmek de bu kadar abes, gereksiz bir şeydir. Bir lütfu yeganeyi heba etmiş olursun.